Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Evet beyler, sıra sizde.
Parti kursa oyumu verirdim. Ama şimdi oyum belli. Suçları sabit. Ben savcı beye katılıyorum. Yakın tarihimiz devlet içinde çeteleşmelerle geçti. Bir müddet sonra devlet görevlilerinin menfaati, devletin menfaati gibi algılanıyor.